Merhaba Koknation. Bu sene YouTube'u daha iyi bir yer haline getirmek için DJ Kok YouTube ödülleri vermeye karar verdim. Benimle gelin ve bakalım AIDS Oscar'larının sahipleri kimler olacak. Introya falan gerek yok. Boktan bir kanalda boktan bir video izliyorsunuz. Ama bunu yaptığınız için de okulun en cool çocuğusunuz yo. Hadi o zaman. Okulu, işi ve her şeyi bir kenara bırakın. Bilgisayarınıza Stalker yükleyin ve Chica Billiard deyin. MIDI klavyeyle yapılmış tekno şarkıları tadında ve Rusya'da ilk McDonald's açıldığından beri en iyi şey olan bu Slav kraliçesini ağlatın.
Hayır.
Evet, çünkü Türk kızlarından daha güzel. O yüzden dislike atıp ağlatalım. Polina sırf böyle yorumlara maruz kalıp YouTube kariyerini devam ettiği için bile yılın Drama Queen ödülünü hak ediyor.
Video çekmediğim sanırım bir McDonald's tuvaleti kalmıştı. Onu da şu an yapıyorum.
Evet, bu arkadaş tam 28 kere Instagram hesabını çaldırıp saçlarını sarıya boyatarak yeni bir rekor kırmış durumda. Her sabah uyandığında kendisini Rain Man filmindeki Dustin Hoffman gibi hayal edip her şeyi hatırlamayı diliyor. Heyo! Bu yüzden yılın en yetenekli ve şuurlu YouTuber ödülünü kendisine veriyoruz.
Fuck up out my bed, bitch. Get the fuck up out my house.
İdris Usta, asit atmış hayvan dedektifi gibi takıldığı vloglar sayesinde 2016 YouTube'un en çabuk parlayan starlarından biri oldu.
Pezevenk sana diyorum amcık ağzı siktir git. Manyak herif hazır yiyici pezevenk.
Aman akıyım ya, acaba şunu mu yakalasam eve getiriyor.
Vak vak. Acaba yakalasam mı aman koyayım ya?
Eğer sevgilinizden yeni ayrılmışsanız ve yaşadığınız ülkeden memnun değilseniz, intihar etmek yerine bu kanalı açıp kendinizi 1950'lerin Amerika'sında hissedebilmeniz mümkün.
Abicim kusura bakmayın ya, kafam iyi bir şişeyi bitirdim.
Ama Meksikalı işçi olarak. Yılın dahisi ödülünü sonuna kadar hak ediyorsun İdris Usta. Yetişkin bir çocuk adam mısınız? Eğer hala yemeğinizle oynayan koca bir bebekseniz bu kanal tam size göre yavrum. Size hamburger, lahmacun ve bilumum abur cuburu aslında nasıl doğru yemeniz gerektiğini öğretirken bu yağız delikanlı öğrenci evinde akşam yemeğini çıkartıyor.
Kepaze! Pislik herif!
Steve Jobs yaşasaydı bu delikanlıyı direkt işe alırdı.
Sizin farklı lahmacun yeme yöntemleriniz varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın.
Bu yüzden en iyi gurme kanalı ödülü yemek.com'a gidiyor. Dünyanın en gerizekalı kızının suratına bir bakın. Bu hatunun viral olmasına sebep veren ve hakkında video yapan herkese teker teker teşekkürlerimi iletiyorum.
You are stupid.
Yılın en gereksiz, gerizekalı ve retard olayıydı. Ve o kadar heyecanlıydı ki takip ederken geceleri heyecandan uykum kaçtı. Literally kill yourself bitch.
Evet arkadaşlar, bugün sosyal medyada dünyanın gündemine oturan Marina Joyce'u konuşacağız.
Fuck you.
Donald Trump ve Melania Trump mı? DiCaprio ve Kate Winslet mı? Siktir edin. Fuck it man. Hayatlarının ikinci baharını kanser ve veletlerle dolu bir sosyal medya platformunda yaşamayı seçtiler. Ayşe Yıldız kanalı Anadolu'nun psikodelik yüzünü bize tanıtmaya devam ediyor. Yeni videolarıyla Berlin Altın Milka İneği Video Art Festivali'nde onur ödülüne layık görüldüler. Sırf bu yüzden bile yılın çifti ödülünü hak ediyorlar.
Pokemon oynuyorum.
Burada Pokestop var mı? Cep canavarı.
Hey çocuklar, hey çocuklar, kim Rattata yakalamak ister? Kimse, çünkü iğrenç. Bu sene loser arkadaşlarınızla Burger King'e gidip tuvalet kokusu eşliğinde yağlı tepsi üzerinden Pikachu yakalamak dünyanın en cool şeyi oldu. Pokédex'inizi açıp Elektra bazınızla hava atmak kütüphaneye gitmekten daha eğlenceli olduğu için yılın en yararlı programı ödülü Pokemon Go'ya gidiyor.
Just like it says in the Pokedex.
You are stupid.
You see?
Oh yeah! Eğer bir seri katil tarafından öldürülüp çöpe atılmış hayat kadını gibi gözükmek istiyorsanız bu kostüm tam size göre. Beyzbol sopanızla beraber mini eteklerinizi çekip Cihangir ve Kadıköy'de gezmeye başlayın. Ve erkekler size bakınca ıy sapık ne bakıyorsun pudding deyip beynini patlatın.
Bugün Harley Quinn kostümü yapacağız.
Sırf böyle eğlenceli bir içerik sağladığı için bile yılın olayı ödülünü almayı hak etmiş durumda.
Harley Quinn makyajıyla.
Ugh, what the fuck? Looks like I got someone from the Addams Family here.
Bu şarkıyı dinleyince kendinizi çölde develerin üstünde elinizde AKS-74UN eşliğinde havaya ateş ederken görebilirsiniz. Keşke üstüme atom bombası düşse de ölsem. Woohoo!
Evet arkadaşlar, bu yılın Yorekok YouTube ödülleri bu kadardı. Bakalım seneye YouTube ve modern dünya hayatımıza nasıl katkılarda bulunacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.